Aysel'in evinden hepinize merhabalar. Şimdi üç artı bir ev turunu yapmaya başlayalım. İnegöl'ün en güzel yerlerinde oturuyor. Şu anki bu evlerin fiyatları çok pahalı ama çok güzel. İşçiliği olsun, her şeyi. Geniş açı yapayım, böyle daha güzel oluyor. Tam girişte vestiyeri var. E, bu vestiyere bayıldım. E, bunu gidip hani özel yaptırmamışlar. Alıp getirip hemen kurmuşlar. E, üçlü olarak sürgülü. Şöyle açayım. İzni aldım ama açabilir miyim diye. Fakat bu niye açılmıyor? Heh, tamam. Bu tarafta ayakkabıları var. Bu tarafta da aynı şekilde. Burada da giysi asma yeri. Vallahi Aysel'cim evine bayıldım, bayıldım. Girişi kare, yuvarlak bir kaymaz taban halılardan koymuş. Buradan geldiğimizde de oturma odaları, bu mobilyaları İnegöl'den aldı. Ee, şöyle göstereyim size. Perde olarak da bu perdelerden kullanmış. Düz tül almamış. Neden? Neden Aysel düz tül almadın? Yıkaması falan daha kolay.
Bilmem, bunu da böyle daha rahat, evde de oradaki evime de bundan yaptırmıştım. Buraya da aynısı olsun dedim.
Zaten geliyorsun iki ay kalıyorsun. Değil mi canım?
Yani.
Aynen. İkili berjerleri buraya koymuş. Tam camın önüne. Tabii ki en güzel böyle berjerler böyle daha çok yakışıyor. Sehpasını da aynen. Bu sehpalar da çok güzel. Çok hoşuma gidiyor bunlar. Ee, bu herhalde Ikea'nın sehpası olması gerekiyor, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Aynen. Ortada güzel bir sehpası. Koltukların da çok hoşuma gitti rengi filan. Gayet sade. Halı sermiyorlar. Genelde bu yurt dışından gelenler halı sermiyorlar. Zaten kalacakları zaman da böyle sınırlı. Bir ay kalıyorlar, iki ay kalıyorlar. İki ayı da zaten çoğunluğunu burada geçirmiyorsunuz.
Yani.
Yani bir de böyle geniş açı alayım. Tavanlarda asma tavan. Ay bu tavanlardaki bu aydınlatma çok güzel oluyor. Işığı çok hoşuma gidiyor. Hemen burada T V ünitesi. T V ünitesi nereden aldın?
Ikea.
O da Ikea. Bu da benim gibi Ikea'yı çok seviyor. Vallahi Aysel'le bakarsınız bir gün Ikea'ya gitmişizdir.
Belli mi olur?
Ay vallahi kız çok seviyorum orayı. Böyle çekmeceleri. Ikea'nın ürünleri çok güzel. Hemen buradan çıkıyorum. Salondan çıkıyorum ve Aysel'in mutfağına geliyoruz. Aysel'cim bir şey demek ister misin takipçilerime?
Hepsine selam olsun.
<laughs> Şimdi mut kız gelsene, senin mutfağın, ben sen de gel yardım et bana.
Yok yok, sen bak.
İstediğin yeri açabilirsin.
Tamam. Buzdolabı tam böyle kapının girişinde. Mutfağına da bayıldım. Mutfağını böyle hazır mı aldınız siz?
Şey e, böyleydi.
Böyleydi değil mi? Siz hiçbir şey yaptırmadınız.
Sadece ocağı değiştirdim.
Sadece ocak. Tamam. Ben size böyle gezdireyim. Açabilir miyim dolapların içini?
Aa, açabilirsin, açabilirsin.
Tamam. Şöyle merak eden arkadaşlarımız olur. İzin aldım arkadaşlar. İzinsiz asla tabii ki de. Oo, benim temiz titiz arkadaşım. Hey gidi Aysel, senle ne günlerimiz vardı ya.
Evet ya.
Aa, kız bu beyaz tabakları nereden aldın?
Oradan getirmiştim. Bilmiyorum.
Ikea mı bu da?
Yok Ikea'ya değil. O şey yurt dışından getirdim.
Yurt dışından. Aa, çok güzelmiş.
Evet, benim de hoşuma gitti.
Bembeyaz.
İlk taşındığımda getirmiştim.
Ankastre seti. E tabii ki yurt dışındakiler bu ocaklara alışık oldukları için bana deminden gülüyor. Sen diyor sil sil diyor, vallahi Aysun diyor mahvoluyorsun. Hemen üstten siliyorlar, kuruluyorlar, tamam bitti. İlbaş bezlerinden kullan ama onlar güzel oluyor.
Ha, inşallah alacağım.
Silva'nın da çok güzel. Bu ne marka fırın? Hiç kullanmamış kız bir kere bile.
Kullandım canım.
Kullandın mı?
Kullandım onu. Üç dört defa kullandım onu.
Hmm. Tamam. Aa, şu şeylerin, bunu nereden aldın?
Ne?
Ikea'dan mı aldın bunu? Havlu asma aparatını.
Yok, onu oradan getirdim şekeri.
Aa, çok hoşuma gitti.
Ha.
Vallahi çok hoşuma gitti.
Bir şey değil, getirir sana.
Aynen.
Resmini çek.
Ivır zıvırları da burada.
Hı.
Alt çekmecelerini de size göstereyim. Çatal, kaşık, bıçak olması gerekiyor burası. Bu tarafta da herhalde tencere falan mı? Ha yok.
Tavalar.
Tavalar, mama, mavalar, tavalar, ma, mava, mavalar ne oluyor <laughs> onu anlamadım. <laughs> Tava hadi neyse de mavayı anlamadım. Burayı açamadım ama burası herhalde bulaşık makinesi. Ay, evet, bulaşık makinesiymiş. Tezgahı da granit. Her şeyi böyle pırıl pırıl. Tam benim istediğim mutfak. Beyaz. Işıklandırmasını göstereyim. Daha çok böyle eşyalarını, tabaklarını, tencerelerini koymak için bu kısma da böyle dolap yaptırıyorlar. Burada oturan iki üç arkadaşım daha var. Ortaya da yemek masasını koymuş. Tabii ki Aysel'e burası yetiyor bile. E, zaten söylediğim gibi çok da fazla kalmıyor gurbetten gelen vatandaşlarımız, arkadaşlarımız. Yerler, yerleri de aynen bu şekilde. Hiç halı falan da sermiyorsun değil mi? Kesinlikle. Ay en güzeli. Vallahi en güzeli. Ama yerleri falan çok güzel. Fayansı falan tam böyle uymuş birbirine. Şurayı ben size en son göstereceğim. İşte oraya vuruldum ben. Bu sitenin en güzel yanı balkon. Hemen buradan oğluşunun odası. Şöyle göstereyim.
Böyle bir tane çift kişilik baza almışlar. Ütüsü filan burada arkadaşımın. Aynen. Elektrik süpürgesi de, ışıklandırması da böyle göstereyim size. Şöyle geniş açıda alayım mı? Heh, böyle yapayım. Terleme sesi de gelir size. Buradan çıkıyoruz kızının odasına. Kızının odası da Ikea'dan. Hemen sizinle paylaşayım. Işık yerini göremedim. Ha, tamam. Arkadaşlar Yelda da böyle çok istiyordu şunlardan almayı. Genelde bunu koltuk, koltuk gibi kullananlar da var. Böyle minderler koyuyorlar böyle desen desen. Ee, ama gençlerimiz böyle odalarında da kullanıyor. Perdesini de böyle yaptırmış. Hemen şöyle döneyim. Geniş açı alayım. Ikea'nın üçlü gardırobası, rafını da almışlar. Ama şu çok güzel. Eğer çocuğunuza oda düşünüyorsanız, e, bir de bu açıldığı zaman iki kişi rahatlıkla yatabiliyor. Gelen e, misafiriniz bile yatabilir rahatlıkla. Bayağı hem de büyüyor. Altında çekmeceleri falan var. Ikea'nın çekimlerini de ben size göstermiştim. Aynen böyle. Üç tane çekmecesi. Mesela çocuğunuzun, e, bebeğinizin kıyafetlerini, her şeyini koyabilirsiniz. Değil mi? Bu çok kullanışlı. Çok beğeniyorum bunu. Aynen. Bir de bunu var ya Aysel. Böyle güzel diziyorlar. Renkli renkli kırlentler yapıyorlar. O kadar güzel oluyor ki. Çok güzel oluyor. Hemen şurada aynasını da gösterelim. Genç kızımızın ve odasından çıkalım. İzin aldım yatak odası çekimi için. Ee, hemen sizinle paylaşayım. Bu da Aysel, Aysel'imin yatak odası. Bu mobilyayı da buradan aldım. İnegöl'den. Hepsi İnegöl mobilya değil mi? Aynen. Hemen şöyle göstereyim. Yatağını böyle koymuş, komodinlerini, e, makyaj masasını, gardırobunu da göstereyim ben size. Bu da gardırobası. Nevresimin çok güzelmiş. Pike mi o? Pardon, pike bu. Ikea mı bu da? Ay senle Ikea yapalım. Vallahi çok seviyorum. Orada ben bir tane bir şey var aklımda almak.
Ne var?
Söylemem şimdi. <laughs> Telefonu kapatırım, öyle söylerim. Ebeveyn banyosunda aynen böyle çamaşır makinesi, işte çamaşırlık, lavabosu, böyle duşakabini var. Vallahi bu eve bayıldım, bayıldım. Bir de burada bir tane de böyle ufak balkonları var. Keşke şu balkon ufak diyorum ama keşke şu kadar benim olsa. Çamaşırlığını, merdivenini böyle koymuş. Şöyle ben size manzarayı da göstereyim. Sanki balkona çıktığımda inanın balkon aşağı düşecekmiş gibi.
Arkadaşlar ben şimdi size banyoyu da göstereyim. Vallahi sultanlara yakışır bir banyosu var. <laughs> Altın varak.
Altın.
Hiç de sevmem ha şu rengi.
Ben de sevmem ama işte yapılmış.
Yani sevmem demeyeyim. Tabii ki bu zevk meselesi.
Zevk.
Beğeniyorum ama ben yaptırmam.
Tabii.
Ha, beğeniyorum ama ben yaptırmam.
Ya ben böyle düz sade bir şey yaptım.
Düz sade işte, ben de öyle daha çok seviyorum. Vallahi şöyle göstereyim. Duşakabin de çok güzelmiş.
Evet.
Ay vallahi çok güzel. Bakar mısınız kızlar? Ben size böyle bir geniş açı yapayım. İşte netlik güzel olmadı geniş açı yaptığımda. Şöyle yukarıdan aşağıya kadar çekelim. Kim ne gönlünden geçiriyorsa Allah hepinize nasip etsin. Hepinize. Şükürler olsun benim var. Hani tabii ki istiyorum hani daha böyle geniş balkon olsun. E, hani site olsun ama olsun olmasa da olur. Sonuçta başımızı sokabileceğimiz bir evimiz var. Aynası, dolabı. Burada da şey neydi bunun adı? Petek. Petek diyeyim ben size. Aynen böyle. Hmm. Aysel'im pırıl pırılsın. Vallahi yerlerde aynen bu şekil. Şöyle ufak bir tane kilim atmış. Yalnız duşakabin çok hoşuma gitti.
Kolay.
Aysel çok güzel. Herhangi bir şekilde aşağıya falan akıtma falan yapmıyor değil mi?
Yo yo ha.
Çok beğendim arkadaşlar.
Hiç banyo ederken hiç su gelmiyor o tarafa. Nasıl yapmışsalar.
Çok farklı ama duşakabinin şeyi.
Evet.
Evet. Çok beğendim. En güzel hem de en güzel olan yere götürüyorum. Ay şu balkonun çeyreği bende olsa arkadaşlar bakar mısınız? Yemin ederim benim oturma odam kadar, oturma odam kadar, hiç abartmıyorum. Çok güzel. Bunları da sanayiden almış, İnegöl'den. Valla bunu da çok beğendim. Çok böyle tarz durmuş. Çok hoşuma gitti. Yalnız Aysel'im bu harika olan saksılarını görünür bir yere alsana yavrum.
He. Tamam öyle yaparım.
Mesela bak birini şu köşeye al, birini de o köşeye. Şöyle ben size saksıyı göstereyim.
Ha, öyle.
Bunu nereden aldın Aysel?
Oradan getirmiştim canım.
Kıza bu bizimkiler niye böyle şeyler getirmiyor? <laughs> Bir dakika. Şunu, bunu da mı oradan getirdin?
Ha?
Şunu.
Evet evet.
Ne kadar bu? Bir gelsene tam.
O fazla bir şey değil.
Ah.
Yani fazla pahalı bir şey değil yani.
Ay nereden alabilir ki mürvete desem?
Ha şey nereden alabilir? Şeyden alabilir.
Bloker, Denk Bakır.
O ne?
O bir mağazanın adı. Oradan aldığım mağaza.
Ben bir yurt dışına gelin ben alırım.
Tamam sen.
Ben alırım. Vallahi ben alırım.
Tamam sen al.
Aynen. Bir gidemedim ki alışveriş yapmaya.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Aynı saksıdan da, o saksıyı da oradan getirdin değil mi?
Afiyet. Evet, evet.
Şöyle göstereyim size arkadaşlar. İki tane tekli. Şöyle bir tane daha sandalye koymuşlar. Orta sehpa ve üçlü. Bu açılıyor. Zaten burada da yatabilirsiniz. Ortaya da bir tane halı koymuş. Bayıldım. Böyle bir balkon. Vallahi beni benden aldı. Tekrar şuradan ben size geniş açı da yapayım balkonun. Bakar mısınız? Tabii buradaki bazı arkadaşlarım salıncak koyuyorlar. Daha değişik böyle şömine koyanlar bile var.
Evet, televizyon koyuyorlar.
Televizyon ama sen burada fazla kalmadığın için bu bile yetiyor sana.
Yani, yani.
Aynen. Fakat eksi yönü ne bunun? Camlar var çok fazla.
Evet, çok çok cam var, çok cam siliyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. <laughs>
Ay canım benim. Şimdi çay da hazırladı. Çayımızı içelim. Vallahi bu balkona vuruldum. Şunun yarısı olsa bile yeter bana. Hayal mi diyeyim? Belki de gerçek olur ileride, bilemeyiz. Nasip kısmet. Tabii ki önce can sağlığı olsun. Her zaman bizdekilerle de yetinmeyi bilmeliyiz. Öyle değil mi canım benim?
Evet, evet. Ben de öyle diyordum. Bu, acaba bu ev benim olur mu diye, valla olur. Her Allah ömür
Ben evim olacağını bile umut etmiyordum.
ya işte, değil mi?
Arabam, evim olacağını bile umut etmiyordum. Sonra evde oldu, arabada oldu. Valla yeter ki sağlık olsun.
Öyle öyle olur arkadaşlar.
Ben de Aysel'ime gelirken kurabiye getirdim.
Evet. Çok güzel.
Açma getirdim. Bunlar çok soğuk mu? Şimdi ha birazcık çözülmüş.
Yo yo çok güzel. Ellerine sağlık Aysun'cum.
Ay afiyet olsun canım benim.
Ellerin dert görmesin.
Aysel Aksoy her videomda yorumu vardır. <laughs>
<laughs>
Aşkım benim. Ay var ya. Ben bunun evlendiği şeyi, her şeyi o benim bilir.
Evet.
Beraber ah ne günlerimiz vardı.
Evet, çok anılarımız var.
Evet.
Gerçekten yıllar geçse de ne kadar uzak olsak da yani konuştuğumuzda ki gibi aynı dostluğumuz devam ediyor.
Aynen.
Şükürler olsun.
Ay canım benim. Şimdi çayımızı içelim. Birazcık böyle sohbetimizi yapalım. Sonra ilerleyen saatlerde görüşürüz. Eve bayıldım, bayıldım, bayıldım. Gerçekten çok güzel. Bu evlerin bir de dört artı birleri de var. Allah isteyen herkese ev nasip etsin. iki artı bir olsun, bir artı bir olsun. Şu gönlünüzden ne geçiyorsa Rabbim kabul etsin dualarınızı. Ben de bir zamanlar deminden de söylediğim gibi evim olacağını, arabam olacağını hiç düşünmüyordum. Çünkü tek maaştık. Ama Rabbim bir anda oldu. Şükürler olsun. Tabii ki öderken zorlanıyorsun. Hani bir de eğer aileden kimseden desteğiniz de yoksa, tek başına yapıyorsanız eğer bu işleri birazcık zor oluyor. Ama şükürler olsun bu halimize, her halimize. Kim ne istiyorsa, şu gönlünden ne geçiriyorsa Rabbim bin katını versin. Şimdi biz çayımızı içelim.
Arkadaşım bugün sarma yapmış. Bunlar hazır herhalde değil mi yavrum? Pas, pastalar. Cheesecake değil mi o?
Tabii. Hazır hazır.
Ay canım da çekiyordu. Vallahi kızlar bugün diyet falan yapmayacağım. <laughs> Domates, salata, Allah ne verdiyse. Ben her zaman böyle mütevazi masaları daha çok seviyorum. Böyle süslü püslü masaları da hoş, güzel ama ne bileyim ben çok da fazla bana böyle samimi gelmiyor. En güzeli böyle en doğalından. Şimdi çayımızı da getiriyor Aysel'cim. Çay, sohbet eşliğinde güzel geçmişte yad edelim, konuşalım, sohbet edelim. Vallahi çok özlemişim. Çok tatlı bir kızı var. Göstereyim mi? Öyle güzel bir kızı var ki maşallah subhanallah. Özellikle kipriklerine bayıldım. Bir göstereyim kipriklerini. Tamam. Şu kipriklere bakar mısınız? Yemin ederim bir içim su ya. Maşallah sana. Aysel bu güzelliğini senden almış.
Öyle mi?
Bu da ters getiriyor.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi maşallah subhanallah. Aysel'im de çok güzel. Zaten aynı. Yani ana kız aynı. Ay çayımız da geldi. Karanfil de koymuş çaya. Ya şu balkonda oturup şöyle manzarayı seyret. Ay vallahi. Neyse sağlık olsun diyelim biz yine. Böyle arkadaşlar. Bir ev turunun daha sonuna geldik. Hatta Aysel'i de burada oturan benim arkadaşlarım var. Meğersem aynı blokta oturuyorlarmış. Hemen ben Instagram'dan böyle durum yapınca Aysun dedi ben de aynı yerdeyim. Hadi o zaman gel dedim, çay içelim. Bu evin en güzel tarafı balkon arkadaşlar. Balkonu çok büyük. Yani zaten buradaki oturanların çoğunun hepsi burada şömine yapıyorlar. Masalarını, sandalyelerini, her şeyini. Yani bu alan sizin için değil mi? Olmazsa olmaz Aysel. Zaten sen de bu evi balkonu için aldın.
Evet, balkonu için. <laughs>
Bir de bu evlerin şu anki değerleri bir trilyon, bir trilyondan da fazla. Yani e, değer mi? Vallahi şu balkon için bilmiyorum, <laughs> değer herhalde ama bayağı yüksek fiyatları şimdi doğruya doğru. Yani bir trilyondan bile fazla. Yapmış olduğum ev turunu da severek ve beğenerek izlersiniz. Ee, arkadaşım pek çıkmak istemedi ama o giriş kısmını koyacağım çünkü orada çok doğalız. <laughs> O kısmı koymak istiyorum Aysel. İzin olur mu?
<laughs> Bakmam lazım.
Ev turu çekiminin artık sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. E, ev turu, ev turu yapmasını çok seviyorum. E, severek de çekiyorum zaten. Söylemiştim size. Başka videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olup destek olursanız ve kanalımı da sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.